Kıymetli basın mensupları, değerli kamuoyu, müvekkilimizin özellikle son 3 aydır muhatap olmak zorunda kaldığı bütün haksızlıkların sizlerin önünde yaşanmış olmasından dolayı üzgünüz. Süreç kimi zaman insani ve vicdani olmaktan çok uzaktı. Tüm bu kötülüklere rağmen müvekkilimizin çektiği acıyı anlayarak ve hissederek bu elemli günlerinde yanında duran bütün çalışanlarına ve herkese, herkese sonsuz teşekkürler. Malumunuz olduğu üzere müvekkilimiz 27 Ocak 2022 tarihinde çok sevdiği eşini ve hayat arkadaşını alçak ve menfur bir saldırı sonucunda kaybetti. O günden bugüne bu acı olayla ilgili yazılı, görsel ve sosyal medyada aslı astarı olmayan pek çok iddia ortaya atıldı. Oysa bu süreçte yaşanan gerçekler bütün açıklığıyla ifade etmek gerekirse şunlardır. Müvekkilimizin rahmetli eşinin sağlığında maddi destek olup bakıp gözettiği yakın çevresi, ölüm neticesinde bu gelirlerini kaybettikleri için olsa gerek maddi menfaat peşine düşmüşler. Bu kişilerden bir kısmı rahmetli Mahmut Yazıcıoğlu'nun sahibi olduğu şirketlerin içini boşaltmış. Diğer bir kısmı ise murise ait taşınmazları kimseye haber dahi vermeden üçüncü kişilere kiraya vermiştir. Rahmetli Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun öldürüldüğü gün taktığı kol saati dahil olmak üzere şahsi kullanım eşyası niteliğindeki kol saatlerinin tamamı deyim yerindeyse yok edilmiş, ölümünden önce yakınında yer alan kimselerin birinci derece yakını tarafından 22 milyon Türk liralık çeke istinaden icra takibi başlatılmıştır. Kaybolduğu iddia edilen çek yaprakları da cabası. Müvekkilimizin rahmetli eşinin öldürüldüğü restorandaki ortağı tarafından ölümün hemen sonrasında sermaye artışı yoluyla mirasçıların hisselerinin azaltılması amacıyla ihtarname keşide edilmiştir. Tüm bunlar olurken müvekkilimiz Ece Erken Mahmut Yazıcıoğlu eşini kaybettiği günden beri suçluların peşine düşmüş ve bir yandan acısıyla uğraşırken diğer yandan tüm bu saçma alacak iddialarının tek muhatabı olmuş. Her gün icralarla uğraşmak zorunda bırakılmış ve gariptir ki sadece müvekkilimizin evlenmeden önce emeğiyle edindiği mal varlığı üzerinde haciz uygulanmış ve şahsi hesaplarına da dahi kabul etmediği bir miras dolayısıyla bloke konmuştur. Ez cümle gelinen noktada müvekkilimizin iyi niyetli yaklaşımının garip maddi ihtiraslar peşinde koşan kimseler tarafından sömürüldüğü görülmüş. Müvekkilimizin içinde olmadığı ve bundan sonra da içinde olmak istemediği ve olmayacağı bu kötülüklerin kendisini manen daha fazla yıpratmasına da engel olmak amacıyla Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun mirası Türk Medeni Kanunu'nun öngördüğü şekilde kati surette kayıtsız ve şartsız reddedilmiştir. Müvekkilimizin isteği sadece bildiği tüm gerçekleriyle kamusal ve adli makamlara bildirmekten ve eşinin hatırasını en güzel şekilde yaşamaktan ibarettir. Bu menfur vaka dolayısıyla anlamsız para hırsları eşliğinde sürecin içinde haksız menfaat elde etmeye çalışan bütün kişilerden talebimiz, Bu insani isteği anlayışla karşılamaları ve halen yaşamakta olduğu acıya artık saygı göstermeleridir. Aksi yöndeki tüm eylem ve işlemler hakkında müvekkilimizin yasalardan doğan haklarını kullanmakta tereddüt etmeyeceğinin de bilinmesini isteriz. Kamuoyuna saygıyla duyururuz. Eşimi çok sevdim ve onu özlemle anıyorum ama rahmetli eşimi yıllardır gelir kapısı olarak gören ve rahmetli olduktan sonra hala görmeye devam eden bu kötü insanlarla ismimin daha fazla yan yana gelmesini istemiyorum. Biz gönülden bağlıydık. Öyle kalacağız. Reddi miras yapıyorum. Herkese sevgi ve saygılarımla.
Ece Erken, hep söylüyorum, 2022 yılı ona iyi gelmedi. Sıkıntılı günler yaşıyor. Eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu Ocak ayında kötü bir, nasıl anlatsam, insan dili de varmıyor. Öldürülmesinin ardından sıkıntılı günler yaşıyor, yaşamaya devam ediyor. Instagram'da, sosyal medyada duygularını paylaşıyor, dertleşiyor, öfkeleniyor, mektup yazıyor. Böyle bir sürecin içinde geçenlerde Etiler'de görüntülendi. Ünlü bir oyuncuyla görüntülenmiş ama önce haberimizi izleyelim, üzerine konuşalım.
Ünlü oyuncuyla görüntülenen Ece Erken'den gazetecilere uyarı. Lütfen yanlış bir şey yazılmasın. Eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nu kaybeden ve zor günler geçiren Ece Erken, oyuncu Eren Hacısalihoğlu'yla görüntülendi. Ece Erken muhabirlere uyarıda bulunmayı ihmal etmedi. Oyuncu Eren Hacısalihoğlu'yla bir kahvecide sohbet ederken objektife yansıyan ünlü sunucu, fotoğraflarının çekildiğini fark edince açıklama yapma gereği duydu. Lütfen yanlış bir şey yazılmasın. Eren Şafak'ın da çok yakın arkadaşıydı. Aile dostumuzdur dedi.
Evet, bu süreçte özellikle Ali abi yani nereye gitse, kiminle birlikte bir sohbet etse, yürüse bu haber olacak, olmaya da devam edecek galiba. Neler söylersin?
Şimdi bu aralar Ece Erken'in sanıyorum bugün bir basın toplantısı yapacak, avukatıyla birlikte bir basın açıklaması yapacak. Gerçekler bilinsin, artık kafam rahat etsin istiyorum diye storiesinde paylaşmış. Şöyle diyor, basın ve kamuoyuna açık avukatımla açıklamamızı yapıp gerekeni yapacağım.
Evet.
Gerçekler bilinsin ve artık kafam rahat etsin istiyorum sevgilerimle. Ondan önceki paylaşımında da şöyle demiş, başkalarının gözüyle kendime bakmayı bırakıyorum. Şimdi bir gayrimenkul satılmak üzereyken eski eşi Benan Hanım tarafından kiraya verildiğine dair haberler çıktı. Bu son Eren Hacısalihoğlu ile görüntülenmeden önce bu nedenle gündemdeydi. Bu Eşinden kalan mirasla ilgili olarak anlaşılan o ki yani
Daha çok konuşulacak gibi. Evet.
çok gündeme gelecek. Kızların annesi Benan Hanım'la çok ters düşecekler. Yani umarım Amber Heard'le Johnny Depp'in mahkeme süreci gibi dünyaya onlar rezil oldu. Yani 2016'da boşandılar. 2022'ye geldik hala.
Hala konuşuluyor. Şiddet de var yani.
Gerek birbirlerini açtıkları dava devam ettiği için saatlerce süren bir mahkeme var, ifade veriyorlar. Yani Johnny Depp mahkeme salonuna oturduğunda bu dava nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın, bu yafta ömrümün sonuna kadar benimle gelecek bir açıklaması yaptı. Sonuçta ne tek görsen elimi onu sürerim yüzüne. Yani bunlar yaşanmış şeylerse bir gün karşına çıkacak. Demek ki insan iyi şeyler yapmalı, arkasında doğru şeyler bırakmalı. Ama buna rağmen yalan dolan olmuyor mu? Ben hayatımda gördüğüm en ilginç şeylerden biri Amber Heard'ın avukatı bir savunma yaparken şöyle bir örnek verdi. Bunlar biliyorsun 2016'da boşandı. 2014-2016 yılları arasında oyuncunun Johnny Depp'ten gördüğü şiddetin izlerini gizlemek için bir makyaj malzemesi markası vererek salonda açıklama yaptı. Arkasından o firma biz 2017'de ürünlerimizi piyasaya sürdük diye bir TikTok video.
Açıklama yaptı. Evet.
Yani <clears throat> sadece bizde de değil, dünyada da herhalde böyle. Her şey oluyorsun ama rezil olmuyorsun.
İnsan olan her yerde bunları yaşıyoruz. Ece Erken daha önceki paylaşımında da yine sistem dolu bir insan değiştiyse diyor iki önemli nedeni vardır demişti. Birincisi çok şey öğrenmiştir. İkincisi canı çok yanmıştır diye. Her gün yeni bir şey öğreniyorum demişti. Arkasından para için yapılan çirkinliklerin daha ne kadar süreceğini merak ediyorum demişti. Ne yaşadıysa paylaşacağım dedi. Bu evle ilgili izinsiz kiraya verdiyse diyor, kim ne haksızlık, dolandırıcılık yaptıysa, kim eşime ait olan evi izinsiz kiraya verdiyse en az katiller kadar ifşa olacaktır dedi. Senin de az önce söylediğin gibi herhalde bir basın toplantısıyla daha neler var bilmediğimiz onları herhalde açıklayacak Ali abi.
Yani ben Ece Erken'in yerinde olsam bu yaşadığım bu talihsizlikten sonra Yani eski eşiyle, eşinin eski eşiyle hukuk savaşını çok dikkatli, söz düellosunda çok dikkatli sürdürmesi gerekiyor. Çünkü vurularak öldürülen eşinin dünyada bıraktığı iki canlı miras var, iki kızı var. O de onların annesi var.
Evet.
Yani onların hatırı yoksa eşinin hatırı var diye sabredip susması, 10 kere düşünüp bir kere konuşması gerekiyor.
Ailesi var. Doğru.
Yani bir evi kiraya verenin o katiller gibi lanse edilmesi de doğru bir şey değil. Yani onlar gibi ifşa olacak. Neye ifşa olacak yani? Sonuçta kadın oraya kiraya vermişse satılmasına müsaade etmiyor demektir. Yani onun üzerinde %60 hisse onun üzerinde ya da senin tek başına satamayacağın bir hisse 60'a 40 değil midir? %40'ı mevcut eşte, %60'ı çocuklar arasında bölünmek üzere benim bildiğim. Sonuçta ortak verilecek bir karar. Yani Ece Erken ne tek başına satabilir ne tek başına kiraya verebilir. Çoğunluk hissesi kimdeyse mirasçılardan o bu konuda tasarrufu, yönetimi kullanabilir. Sonuçta bir hukuk savaşı olacak ve yani gördüğüm o ki birbirlerini yıpratmak üzerinden sürdürülecek bir ekonomik savaşa benziyor.
Evet, öfkesi de dinmiyor ama hayat ne garip. Çok artık diyor, ucuzluklara şaşırmıyorum diyor. Meğer hepsi açmış. Başınıza gelmedikçe anlamazsınız. Umarım gelmez demiş. Yani öfkeleri bitmiyor ama diğer tarafta dediğim gibi eski eş, çocuklar, kız çocukları daha dikkatli davranmakta fayda var. Yani en azından ölene saygı ve aileye saygı da gerekiyor Ali abi.
Allah başına ver. Yani
Amin. Kolay bir süreç değil.
evliliğinin başında hunharca öldürülüyor eşi.
Ya.
Mutluluğun içine kurşun sıkıyorlar, kan dolduruyorlar. Dolayısıyla yani Ece'nin şu sıralar vereceği kararların söylemlerini bu anlamda değerlendirmek lazım. Yani çok fazla da
Evet, evet.
sağduyuyla hareket edebileceğini düşünmüyorum. Yani nerede acıyla hareket ediyordur. Çünkü her paylaşımının satır arasında yaşadığı acının izleri var. Zor, kolay değil.
Tabii, yaşayan biliyor. Yani o yaşadığı duyguyu ancak kendisi bilebilir. Hani o satırlara ve kelimelere göre de yorum yapmak magazinciler bizler için de geçerli. O da çok sağlıklı değil. Oradaki bütün duygusallığıyla, içini dökerek, mektup yazarak, öfkesiyle, özlemiyle her şeyini anlatıyor. Herhalde hepimizin de daha hassas davranması gerekiyor.
Yani çok da göz önünde yaşamak doğru değil bence. Yani Benan Hanım'ın da ben takip etmiyorum sosyal medyadan ama Benan Hanım'ın bu tip paylaşımları var mı bilmiyorum. Diyeceksin ki o eski eş ama sonuç itibariyle çocukların annesi.
Tabii bir yaşanmışlık var sonuçta yıllara dayanan.
Ne kadar konuşma hakkı varsa çarpı o kadar Benan da konuşma hakkı var.
Tabii.
Ama tabii bu biraz şeyle ilgili. Kişinin duruşuyla, hayat felsefesiyle her insan birbirinin aynı değil.
Değil. Evet, kimisi içinde yaşıyor, kimisi dışa vurmak, yazmak belki ona iyi geliyor. Kimisi de belki yakınlarıyla dertleşiyor bilemediğimiz için. Allah sabır versin iki tarafa da. Şimdi ölümden sonra miras, paylaşımlar bunlar da her zaman da konuşuluyor. Konuşulmaya da devam edecek galiba Ali abi. Sadece ünlüler için değil. Hayatın içinde her zaman da var. Ama dediğin gibi daha kırmadan, dökmeden o çocuklara en azından paylaşım neyse onda yapılabilir.